Hey, bu Pari mi? Boyu gayet iyi. Tam Şekar'ın dengi. Bence iyi bir çift olurlar.
Peder, ne yaptınız? Bu benim sendurum.
İnsanın kaderinde ne yazıyorsa Tanrı ona onu verir.
Baba, bu şarkıyı Suham'ımız söylerdi. Senin gibi Suham da benim oğlum. Bu evde olmayı ve bizimle yaşamayı o da hak ediyor. Onu bulacağım ve hakkını vereceğim, tamam mı? Bunu bir an önce kabul etmen senin için daha iyi.
Baş Tacım yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.